Merhabalar. Bugün çaba ve değer kavramları üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Ekonomi bilimi açısından baktığımızda maliyet ve kazanç kavramları var biliyorsunuz. Biz sosyal medya açısından olayı inceleyeceğimiz için çaba ve değer kavramları üzerinde durmak istiyorum. Çünkü ekonomik açıdan baktığımızda maliyet dediğimiz şey bizim belirli bir kazanç elde edebilmek için katlandığımız her türlü değeri ifade ediyor. Kazanç ise bu maliyetin biraz üzerinde olması bekleniyor veya en azından başabaş noktası dediğimiz maliyete eşit bir durumda olmalı ki bizim bu maliyet unsurlarını karşılayabilmemiz lazım. Ama gerçek hayatta baktığımızda olaya her zaman para birimi olarak biz bu maliyet unsurlarını değerlendiremeyeceğimiz için ben olayı daha çok çaba ve değer kavramlarıyla ifade etmeye çalışıyorum. O yüzden çaba dediğimiz şey aslında bizim belli bir amaca ulaşmak için katlanmak zorunda kaldığımız her şey. Her şeyi ifade ediyor. Bunun karşılığında da bu çabalar karşılığında elde etmeye çalıştığımız şey de bizim için değer olarak kısaca adlandırabiliyoruz. Neden bu iki kavramı kullanıyorum? Çünkü günlük hayatımızda özellikle baktığımızda hemen hemen her türlü değere ulaşabilmek için biraz çaba göstermemiz gerekiyor. Bir öğrencinin güzel bir meslek sahibi olabilmesi için ta lise hayatından belki daha öncesinden itibaren söyleyebiliriz. Çalışması gerekiyor. Sınavlara girebilmesi için hazırlanması gerekiyor ve bu bir çaba ifade ediyor. Tabii bu çaba bazen tek başına sadece çalışma yeterli olmayabiliyor. Belirli bir ücret karşılığında ek ders almanız gerekebiliyor. Bunun içinde maliyet unsuru da girmiş oluyor. Ama biz olayı daha çok çaba ve değer olarak baktığımızda çaba karşılığında ulaşmak istediğiniz şey ne? Daha iyi bir lisede okumak, daha iyi bir üniversitede okumak, daha iyi bir bölümde okumak. Sonrasında üniversiteyi kazandığınızda daha iyi bir şekilde mezun olup güzel bir kariyer sahibi olabilmek. Kariyer sahibi olduğunuzda da aynı şekilde devam ediyor ama olay sadece kariyerle de sınırlı değil. Günlük hayatımızda yaptığımız hemen hemen her şey aslında çaba ve değer ilişkisi içerisinde. Sokakta bir kediye yem vermeniz bile aslında sizin orada bir göstermiş olduğunuz bir çaba ve bunun karşılığında bir tatmin olma duygusu, o hayvanı besleyerek, o hayvana ihtiyacı karşılığında yardımcı olarak bir değer elde etmiş oluyorsunuz. Yani gerçek hayatımızda bu çaba ve değer ilişkisi her zaman mevcut. Mutlaka işin içerisinde para birimleri olmak zorunda değil. Peki bu iki kavramı neden şu anda ifade etmeye çalıştım? Olaya sosyal medya açısından baktığımızda 10 yıl önceki konferanslarda, sunumlarda hep söylediğim bir ifade vardı. Şu anda çok yaygın kullanılıyor. Bir ürün size ücretsiz olarak sunuluyorsa asıl ürün sizsiniz. Tabii buradan çok net aslında mesaj çok belli. Sosyal medya, bırakın sosyal medyayı, en basitinden e-posta adresleri mesela internette yaygın olarak kullandığınız. Bunların her biri siz ücretsiz olarak kullansanız da aslında size ulaştırılırken belirli bir maliyet unsurlarına katlanmak zorunda kalıyor bu işletmeler. Ve bu çaba, yani size bu hizmeti sunmak için katlandıkları maliyet unsurlarını karşılayabilmek için de belli bir değer elde etmek zorundalar. Eğer size bir satış yapıyorlarsa bu işletmeler, fiziksel bir ürün satışı veya belirli bir hizmet satışı yapıyorlarsa bunun karşılığında ücret alacaklar. Bu bir değerdir. Ama örneğin sosyal medyada size bu hizmeti sunduklarında eğer sizden herhangi bir ücret almıyorlarsa bunun karşılığında, bu çabalarının karşılığında başka değerler elde edebilmeleri gerekiyor ki dolaylı olarak yine gelir elde edebilsinler. Bu bağlamda düşündüğümüzde size bu hizmeti sunuyorlarsa ya size reklam sunacaklar ve bu reklam karşılığında belli bir gelir elde edecekler veya sizden elde ettikleri başka unsurları kullanarak, bunlardan yararlanarak yine gelir elde etme yoluna gidecekler. İşte bu kişisel veriler dediğimiz şey son birkaç yıldır artık insanların daha çok önem vermeye başladığı bu unsurlarda aslında sizin elde ettiğiniz bu değer karşılığında vermiş olduğunuz karşılık olarak düşünebiliriz. Yani karşı taraf açısından baktığımızda ise olaya onların değer elde edebilmek için elde ettikleri çabalar sonucunda sizden elde ettikleri unsurlar. Bunlar kişisel verileriniz olabilir veya farklı durumlar olabilir. Olayın bu boyutu var. Çünkü bu kişisel verileri kullanarak bunları reklam verenlere analiz ederek sunabilirler. Veya kötü amaçlı kullanarak bu verileri satarak veya farklı şekillerde kullanarak farklı şekillerde gelir veya amaçlarına ulaşacak şekilde değerlendirebilirler. Bu bağlamda düşündüğümüzde değer ve çaba ilişkisi onlar açısından da açıklanabiliyor. Tabii olayın bir de dezenformasyon bağlamında incelenmesi gerekiyor. Son zamanlarda özellikle bu Rusya-Ukrayna arasında yaşananlar açısından baktığımızda internette dolanan bu dezenformasyon sıkıntıları yine yaygınlık kazandı. Yine onu da değer ve çaba kapsamında inceleyebiliriz. Nasıl inceleyebiliriz?
Size ulaştırılan bu sahte haberler, sahte bilgiler ve sizin bunu kullanmanız şeklinde yaymanızı sağlayan kişiler bu çabaları karşılığında, yani size bu sahte bilgileri hazırlamaları, sunmaları, sizi ikna etmeleri karşılığında mutlaka bir değer kazanıyorlar. Bu değerler neler olabilir? Bunu kendiniz de değerlendirebilirsiniz aslında. Buradan bir çıkar da elde edebilirler. Farklı amaçlar için kullanılan, ki bu mutlaka maddi bir çıkar olmak zorunda değil. Bu bir zevk amacıyla da yapılmış bir durum olabilir bireyler tarafından veya provokatif amaçlarla değişik kurumlar tarafından, değişik kişiler tarafından da yapılmış olabilir. Bunların detaylarını da yine ilerleyen haftalarda değerlendirebiliriz. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Herkese selamlarımı sunuyorum.